Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve Electrician Simulator'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son bölümde son lisansımızı almıştık sanırım. 3. lisansımız oluyor. Ondan sonra birkaç görev yapıp 890 küsur para elde etmiştik. Şöyle kamerayı sol tarafa geçireyim. Level gözüksün, para gözüksün. Şimdi bu videoda bu ikisinden birini yapıp veya ikisini de yapıp arkasından da bu görevleri yapmak istiyorum. Şimdi ilk önce buna baktım ben videoyu açmadan önce. Bunu yapmasım vardı. Bunu yapar, arkasından bir tane daha alet yapar, videoyu bitiririm diye düşünmüştüm. Tavan lambası gerekli diyor ve kilit işareti var üstünde. Buraya tavan lambası yazdığımda seviye 9'da açılacağı gözüküyor ve biz şu an şurada seviye 8'in sonundayız. Ondan benim şu anki düşüncem bunu yapmak, sonrasında gittiği yere kadar da bu ufak tefek alet işlerini yapmak. O zaman şu görevi alalım. Şöyle iki lamba bundan, bir lamba bundan alıyoruz. Her şeyi satın al. 16 dolar harcadık zaten. Az para gelse bile bizim için sorun olmaz. Bu görevi kabul edelim hemen. Bu göreve gidelim. Ablamız televizyon falan bir şeyleri yapmamızı istemişti bizden. Şöyle geçeyim. Salona lambaları tak. Döşeme sistemini aç, bunu aç, kapat, cetveli aç. Bunları ben mi takacağım abi? Lambaları tak, lambaları, lambalar burada, tamam. Bunu koyalım. Bunu da koyalım. O zaman <laughs> aslında bu göründüğünden daha fazla iş yaptıracak. Lambaları tak. Lambaları tak. Ondan sonra lambaları tak diyor. Ampulleri tak demek istemiş diye düşündüm. I diyelim. Belki bu 2 numaradır. Ha, tamam, buna tıklayıp bunu çıkarıp takabiliyoruz. Okey. Hallettik. Buna basalım. Arkasından bunu da öyle çıkarıp bu şekilde takalım. Tamam. Taktık lambaları. Bu lambalar değil galiba. Bunun lambaları 2'de 0 duruyor hala. Yo, buymuş. Bağla ve lambaları aç. O zaman bunu yaptığımda onaylayacak görevi. Şu iki taneyi alalım. Bunları mı takacağız? Banyoya lambaları tak. Banyo neresi şimdi?
Ha, şurası da banyo. Bunlar buraya da tavan lambası takacağız. Ne diyor? Tavan lambası bezeli koyacağız buraya da iki tane. Bunlar değil herhalde. Bunlar da değil. Televizyonu takacağız. Buraya takacağız televizyonu. Hazır gelmişken şöyle takalım televizyonu. Kablosu da bug'a girdi ama prizin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Çalışıyor. Açık kalmasın, çok gürültü yapar. Bezeli lambaları tak diyor. Bunu da kapattım. Bunlar burada yok. Ha, buraya koymuş ablamız. Şunu şöyle koydum. Bunu da buraya koydum aynı şekilde. Şimdi sadece üstlerini açıp bu kaldı. Diğerine de aynısından yapalım. Okey, lambaları tak. Şimdi bunların muhtemelen kablolamaları kaldı geriye. Buradan çıkış alabiliyorum aslında. Ama en önemli kısım, ilk başta çok çarpılmıştık. Gücü kesmek. Şöyle. Gücü keselim. Buraya doğrudan takabiliyor muyum? Tak abi. Seni buraya doğrudan takabiliyor muyum? Takarım. Tamam. Buradan çıkış var mı? Var. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu böyle götüreceğim. Biraz kablo tüketmiş olacak. Arkasından buna da benzer bir şey. Şunu da böyle taktım mı? Sanırım hepsi takılı. Hepsi açıldı. Tabi buradan ben bunlara bağlı. Güzel. Televizyonu da açtım mı buradaki işim bitecek o zaman. Hiç uğraşmadım. Her şeyi birbirine bağladım. Hiç temiz çalışmadım. Ama çok da umurumda. Hani paramı aldım mı aldım, ben ona bakarım. Ne kadar para kazandık ona bakalım bir de. 220 dolar. Güzel, boru değil. 1000 dolar üstünde paramız var. Daha ne isteyelim? Şimdi şuradan sağ kulaklık çalışmıyor, bir de sol kulaklık çalışmıyordu falan filan demiş. Bunu alalım. Bir de bunu kabul edeyim ya. Üst üste alınca bakalım ne olacak. Bir tanesi burada. Tamam. Şu an söküm modunda mıyız? Evet. Ön kısmını çıkardım.
Arkasında 4 tane vida var diyor. Tamam, olsun. 4 de mi sıkışık? Yok, bir tanesi boş. Buna bir tane pıs, bir tane pıs buna, bir tane de buna. Tamam, şimdi şunu çıkardım. Arka paneli komple alalım. Buradaki kabloların da sökümünü yapalım. Bu sayede pilimizi çıkardık sanırım, pilli o. Şimdi geriye burası kaldı. Bu bloğu da çıkaralım. Kablolar çıktıkça herhalde her şey adım adım çıkacak. Tabii bir 5-1 yapmak gerekecek buna. Bu da çıktıktan sonra 5-1. 5 bunun kısa yolu, 1 de bunun bu arada. Tamam, şimdi çıktı her şey. Bu aletin kendisini alamıyor muyuz? Ha, vidalı bu. Burada kart gibi bir şey var, vidalı. Tamam, bunu çıkardık komple. Şimdi saç kurutma makinesinin bir bileşeni inceleyelim. Bozuk, gel geri. Hepsini tek tek bir inceleyelim. Evet, şimdi bu parçaların ikisi bozuk ve değiştirilecek parçası yok. Ondan 4 dolara bunu, bir 4 dolara da bunu değiştiriyorum. Bu parçanın ya değiştirmesi 25 dolar. İnceledim ben bunu yakından ve sadece bozuk olan şey bu. Ondan şunu söküyorum. Yerine yenisini 5 dolara takıp claim'ini yapıyorum. 20 dolar karımı cebime koyuyorum. Şimdi buna sadece yapacağım şey montaj. Tut, bunu koydum, bunu koydum. Arkasından vidalar vardı. Bunu koyuyoruz. Sonra buradaki blok. Ondan sonra buraya bir tane blok geliyormuş. Başka ne var? İpucu diyelim. Kabloları bağlayacağız. Burada da bir şeyler bağlanacaktı. Buraya bağlanınca şuraya bir şey, buraya da bir şey. Oldu mu? Ha, vidaları var. Şuradakini göremedim. Tamam. Güzel. Şurayı da bağladık. Zaten bayağı yardımcı oldu kendisi. Burayı da bağladıktan sonra sanırım tüm işi bitirmiş olduk. Cihazı test ediyorum. İyi dedi alete. Bu arada sökme ve montaj yüzdesi gözüküyormuş sol üstte ama kalsın, o gözükmese de olur. Nesneyi gönder dedim şimdi. 200 dolar da parayı aldık. Tertemiz yaptık karımızı. 100 dolar mı ne oldu sanırım kar.
Şimdi iki tane ürün almıştık. Bir tanesini yaptık. Diğeri nerede? Kabul etmiştik. İade oldu sanırım görev. O şekilde yorumladım. Kulaklıktı bu. Tamam, şimdi neyini sökeceğiz? Petlerini sökelim ilk iş. Ondan sonra burada vidaları var. Buraya bu. Bu doğrudan ya paslanmış ama doğrudan sökülüyor bak. Çok saçma. Şimdi bunu bayağı kablo var ve lehimli. Birazcık sıkıntı çıkaracak gibi. Lehimleri söktük mü tertemiz. Şimdi burada da benzer bir durum var. 4 tane lehim açacağım. Ve ondan sonra bu aleti sökemeyeceğim. Neden? Vidası varmış çünkü 2 adet. Tam vidalarını söktük. Şimdi kulak kısmını söktüm. Bunun nesi kalmış? Şu parça, bu parça, bu parça, bu parça ve sen de gel. Koskoca alette sadece 2 tane mi parça? Ha tamam, daha varmış yukarıda. Hoparlör, incele, bozuk. Sonra diğer hoparlörü inceleyelim. İyi. Baskılı devre kartı iyi. Diğer baskılı devre kartı o da iyi. Mikrofon da iyi. Abi şu kulaklığın tamamen bozuk olmasının sebebi hoparlör. 17 dolara bunu değiştiriyorsun, tamam mı? Her şey iyi zaten. Ondan sonra takma kısmına geçiyorsun. Pıt pıt pıt. Buna da aynı şekilde. Arkasından ne yapacaktık? Burada lehim mi yapılıyordu? İpucu diyelim. Buraya bir şey yerleştireceğiz. Arkasından onu lehimleyeceğiz. Buraya lehim, buraya lehim. Bu kısımda 4 taneydi sanırım. Bu kısımda da 2 mi? Yo, 4'müş burada da. Tamam, şimdi ipucu dediğimizde burada vidaları takma varmış. Burada da bir şey gösterdi. Ha, bunu takalım. Direkt bunu zaten yaptık. Burada da aynısı olacak herhalde. Tamam. Şimdi vidalama olayı var. Vidalarımızı takalım. Şurada da vidaları taktık mı? Çok ince bir yer gözüküyor. Burada da aynı şekilde. Petleri taktık. Test cihazı tertemiz. Müzik <laughs> veriyor. 150 dolar. Biz buna 5 dolar mı ne harcadık? 150 dolar aldık. Tertemiz bu arada.
Buradan devam ya. Bir tane daha iş giresim yok açıkçası bunda. Bir video tarz, bir video bu tarz yapalım hani. Bu videolarda da aletleri tamir ettiğimiz videolarda da iş alırız da daha az alalım. Şimdi bu aleti sökeceğim. Tamam, sökeyim. Arkası. Bunların hiçbiri sökülmüyor mu? Sökülmüyor. Şu lehim aletinden veya pas çıkaran aletten bir tane bozmak istiyorum bu videoda da. Artık hani iki video veya bir video sonraya nasip olacak gibi. Söktüm. Aa, bunları sökmeden çıkarmam dedi. Tamam, şimdi lehim sökeceğiz. Söktük. Lehim zaten artık hani iyice şart oldu. Her yer lehim. Oo, bu arada vidayı söylememe gerek yok. Çünkü hani vida zaten her yerde oluyor. En başından beri. Şimdi ama lehim de gelmeye başladı. Bol bol. Tamam, bunları normal çıkarabiliyorum. Bunu da çıkardım mı şimdi ipucu diyelim. Oha. Bayağı deli gibi vida var alette bu arada. Çıkar çıkar bitmiyor. Güzel, en azından hepsi çıktı. Şimdi bu ikisinin lehimini sök diyor bir de. Oo. Şu ipucu tuşu olmasa var ya, ben zaten bitmiştim. Bunları hayatta göremem. Bunu da böyle çıkardım. Şunu da aynı şekilde. Bu çıkıyor muymuş? Çıkıyormuş. Çıkarmamışım. Şu çıkıyor. Şurada da iki taneyi çıkardık mı? Oldu. Şimdi burada da bu aleti çıkaracağız. Ondan sonra orta paneller mi? Oha ama. Kaç milyon parçasın sen? Ve hiçbir şey bilinmiyor neredeyse. İncele. Hala bilinmiyor çünkü deneyeceğiz tek tek. Oho. Bu videoyu bu aletle bitireceğiz gibi zaten kendisi bir saat zaman alacak. Baksana, iki tane bozuk parça çıktı galiba bir tane soketten. Bozuk şu an. Ben bunu direkt temiz hale getirmek istiyorum. Söktüm mü bunu? Tak yerine 5 dolara yenisini yapıştır. İşin daha da komiği, ben lehimi bitiremeyeceğim diyordum ya. Oğlum 10 tane lehim yaptık, %1 gitti. Bitireceğim diyecektim de eğer öyle giderse bitmez tabi. İyi. Her şey iyi gözüküyor ama ben bir tane daha bozuk olduğunu biliyorum. Buymuş bozuk olan. 1, 2, 3, 4. Bunu da al. Yerine 3 dolarlık parçayı al.
Şunu da taktık mı? Şu an %44'te bu arada durabilitesi. Ya bir şeyi atlamışız bu arada bu alette. Hemen tek tek geçelim. Ben korkuyorum ama. Oo. Bunlardan biri patlak çıksa örneğin bu aleti hani bilinmeyen de bıraksak sıkıntı. Bu iyi. Bozuk. Buna yapabileceğim zaten pek bir şey yok. İyi. İyi. Bozuk. Isıtma elemanı nasıl bozuk olabilir? Isıtmıyor mu? Hani dümdüz metal sonuçta ya. 4 dolar bu. 4 dolar da bu. Şu an her şey 10 numara duruyor. Geriye birleştirmesi kaldı. Rastgele tıklayarak birleştireyim dedim de yok, yemiyor. Bunları yaptıktan sonra o. Ne diyorsun sen? Çok fazla vida şeyi gözüküyor. Ha, bunlar var. Arkasından bunların vidaları vardı. Neyse, Allah'tan ilk baştaki kadar zorlamayacak. Çünkü hani daha hızlı hızlı takabiliyoruz. Normalde ilk baştaki kısımda tek tek üstüne sökmesi de vardı bunları. Ya ay, sökme dedim. Şu 5 numaralı aleti kullanması da gerekiyordu. Adını unutup duruyorum bu arada 5 numaranın. Onu da şu şekilde vidaladık mı? Daha burada 4 tane vida var. Arkasından lehimler gelecek herhalde. İyi, daha bir şey kalmamış. Şurada bir şey unutmuşum. Lehim o. Burada bir şey unutmuşum. O da lehim. Bunu da yapıştırdım. İki parça kaldı geriye. Biri bu, biri bu. Tertemiz oldu alet. Olmamış tertemiz. Nesi kaldı? Vidaları kaldı çünkü arkadan. Tabii öyle boş durmayacak o. Bunları yapınca tertemiz ekmek ısıtıcı. 250 doları aldık. Ama iyi de uğraştırdı. Son bir alete gidilir bence. Yumurta çırpamıyorum demiş. Çırptırırız. Nerede çırpıcı? Hemen. O paslanmamış. Ya konuşmama izin vermiyor oyun. Paslanmamış dedim ya, direkt paslıyı yolluyor kafama. İpucu. Ha, bunu çıkarmadan çıkmazmış o. Tamam, bunu da çıkardım. Kablo lehim. Bu da lehim o zaman. Tamam. Şimdi ipucu. O.
Şimdi şu dördünü çıkarınca motoru aldık zaten. Alamamışız. Şunu belki çıkarmamız gerekiyordur motoru alabilmek için. Arkada bunun için mi ya? Yukarıda da birkaç şey vardı. İki tane vida gözüküyor. Biri 5 numarayla alınacak. Bir de bir şey daha gözüküyordu, bakalım. Bu dışarıdaki buton. Bir şey daha hala gözüküyor. O da lehim, okey. Tamam, yukarıya aldım. Dış kısmı aldım. Buranın en uçtan sökmem gerekiyormuş. Tamam, şimdi baskılı devre kartını inceleyelim. Al abi. Burası bozuk. Sen bize kaça patlarsın? 21'e. Ben sadece baskılıyı değiştirsem zaten çok daha ucuz olacak. 3. 21'e patlayacak eleman 3'e patladı. Tertemiz iş. Bu arada %30'da hala. Hayatta bitmez bu videoda bu. Bu da iyi. Motor bozuk. Motora yapabileceğim bir şey yok. Direkt bozuk dediği için 15 dolar. İyi bir masraf çıktı bu sefer. <laughs> Diğerlerinde hiç masraf çıkmıyordu. Bunda sağlam çıktı. Diğerlerine göre tabii. Şimdi şuraya bu aleti koyacağız. Arkasından lehim. Burada ufak bir yerde lehim vardı. Ama ah, tamam. Bu kabloları bağlayalım. Bunu bağlayalım. Burada iki tane lehim var sanırım. Bir taneymiş. Yok, iki taneymiş. Bunları da bağladık mı tertemiz. Şimdi bunu taktım. Bunları takalım. Ucuna iki tane de geçirdim mi? %100 olmadı hala. Altta da vidalar varmış çünkü. Tamam, %100. Tertemiz alet oldu. Güzel. 225 doları da buradan aldık. Bir sonraki seviyeye geçtik bu arada. 10. seviyeyiz. Hala hiçbir şey <laughs> duymuyorum. İyi günler, bu kulaklık iyi tamir edilmemiş. Bilgisayara tıklıyorum ama bu kulaklıkların suçu değil herhalde. Belki ses kartı bozulmuştur. Evet, sorun kesinlikle o halde bütün kartı gönderiyorum. Bak. Bir bitirdim diyordum. Belki hani sonra full bunla yukarıdakilerden devam etmem gerekecek diyordum. Bir tane daha geldi, ses kartı. Ses kartı değişik bir şey olduğu için kabul ettim. Normalde bitirecektim videoyu.
Ama şu an abi şöyle ucundan açayım bunu. Ha, bu kadar. Tamam, uğraştıracak gibi düş. Uy. Oo. Her bir parçasını ayrı ayrı kontrol etmem gerekiyor. Sen bozuktun değil mi? Gel tek tek bozuk parçaları sökelim. Normalde aslında ben bunu sıradaki videoya bırakırım demiştim de içimden. Artık bu videoyu yapacağız. Başladık bile. Şunu da aynı şekilde sökelim. Aa, cımbız da aldı. Cımbızı ilk defa kullandım bu arada. Demek bu tarz şeylerde kullanılıyormuş cımbız. Tamam. Halloldu. Güzel. Şimdi montajına geçelim. Tık bunu taktım zaten. Arkasından bunu taktım. Arkasından vidaları takıyorum. Bitti zaten. Test ediyoruz. Olacak yani doğal olarak. 340 dolar. Aslında bak hiç uğraşmadan 40 dolar kar edebilirdiniz ses kartını komple değiştirip. Ama biz bu şekilde yapmış olduk. Sıradaki videoda bunlardan aslında bir tanesine bakmak istiyorum. Ama bu ikisini de yapacağım. Artık zaman kalırsa bakarız bunlara da. Ve iyi de para yaptık. Umarım tamamen başkalarıyla hani böyle çalışmak üzerine değildir. Kendimiz de bir şeyler yapabiliyoruzdur. Hani bir eve gidip elektrik tesisatını düşürüp para almak, müteahhitle çalışmak vesaire. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve like atmayı unutmazsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.